Selam Aslan Burcu arkadaşlarım, yükselen burcu, ay burcu ve güneş burcu aslan olan canım arkadaşlarım. Hoş geldiniz. Ocak 2021 detaylı bakımınıza hoş geldiniz bebişlerim. Hemen başlayalım istiyorum çünkü birçok kart seçeceğiz. Biraz zamanımızı alacak. Sizin de çok zamanınızı almak istemiyorum. Başlayalım, o şekilde konuşalım istiyorum bebişlerim. Aslanları ayrı severim. <laughs> Bilen bilir. Aslanlar ayrıdır. Kadını da erkeği de. Hadi bakalım. Aslan Burcu arkadaşlarımızın aşk, ilişki hayatında bu videolarda düşenleri almıyorum. Nedendir bilmiyorum. Baştan öyle başladım. O yüzden düşenleri almayacağım. Kendim seçmek istiyorum. Bazen güzel işaretler geliyor. Bazen kabul etmek zorunda kalıyorum ya da içimden geliyor, kabul ediyorum. Ocak ayında aşk, ilişki hayatında, ilişki durumunda neler bekliyor Aslan Burcu arkadaşlarımızı? Ay, hadi bakalım. Enerjiler bakımından neler bekliyormuş? Yengeçlere tam 3 tane kart birden gelmiş. Yani bir çektim 3 tane geldi. Öyle olunca almak durumunda kaldım ve aşırı derecede de uyumlu oldu. <laughs> Sebep nedir bilmem. Hadi bakalım, bir tane de enerji kartı seçelim. Çok iyi görünmüyor sanırsam. Şöyle yapalım. Bir tane de melek mesajı alacağız. Yine bu defter bir kalabalık <laughs> oldu. Evet. Yine bir ton geliyor. Aşk konusunda bir ton mesajınız var meleklerinizden. Ben size söyleyeyim şimdiden Aslan Burcu arkadaşlarım. Bir tane seçelim. Evet. Bir tane de aşk kartı seçiyorum buraya. Oy. <laughs> Vallahi elimden kayıp kayıp gidiyor yani. Bir şeyler demek istiyor da hayırlısı, dur bakalım. Güzel şeyler söyler umarım. Sizler için. Ay kız çok kötü <laughs> fırtladı ya. Bunu alacağım, bir tane de ben seçeceğim. Kötü bir şey değil. Onu söylemek istiyorum başta ama böyle uçtu yani resmen. Bunu siz de gördünüz yani. Küçük bir saniyeliğine böyle havada uçtu yani. Yükseldiğini gördük. Bir tane de ben seçmek istedim. Bak içimden geliyor ki yapıyorum yani. İçten gelen his işi. Hadi bakalım. Eğitim hayatınızda, eğitim durumunuzda sizleri neler bekliyor Aslan Burcu arkadaşlarım? Tabii ki astrolojiden bağımsız olarak bakıyorum. Bak bak bak, eğitim durumunuzla alakalı da bayağı bir şeyler gelmek istiyor. Aslanlar dolu dolu bir ay geçirecek herhalde. Buradan bunu anlıyorum yani. Kartlar uçuyor. <laughs> Kartlar havada uçuyor, öyle söyleyeyim yani. Hadi bakalım eğitim için neler bekliyormuş sizi. Evet, enerji seçelim bir tane de. Enerji kartı.
Hadi bakalım. Aşırı derecede heyecanlıyım ben. O yüzden <laughs> konuşmuyorum şu anda. Öyle heyecanlıyım ki hiçbir şey diyesim gelmiyor. Neden heyecanlandım bilmiyorum. Aslanlara bir heyecanlandım. Bir de melek mesajı seçelim eğitim durumunuz için. Hadi bakalım. Aldık. İş ve kariyer için de bir tane seçelim. Kartlarımızı seçelim. Bir ton kart geldi. O yüzden bunu kabul edemem. Maalesef ki. O yüzden karıştırıyoruz. Bunu kabul etmek geldi içimden. Bunu alalım. İş ve kariyer durumunuzla alakalı. Valla aklımdan, zihnimden, kalbimden bir şey dur diyor ve ben o zaman duruyorum. O yüzden <laughs> karıştırırken de demeyin ya bazen çok uzun karıştırıyorsun, bazen çok kısa karıştırıyorsun. O an öyle geliyor. O an geliyor yani. Evet, iş ve kariyer durumunuzla alakalı enerji kartımızda. Ay bir ton da geldi yani, yine bir şeyler gördüm ama dur bakalım. <laughs> Uçtu ya. Bir tane de ben seçeceğim. Yani gerçekten dediğim gibi Aslan Burcu arkadaşlarımıza dolu dolu bir ay yani. Şunu da ben alayım hadi. Yani. Bir tane de melek kartı seçelim. Yengeçlere bereket yağmuru gelmişti iş ve kariyer durumunda. Size ne gelecek? Çok merak ediyorum. Hadi bakalım. Bunun da bir gelesi yoktu ya. <laughs> Neyse artık. Hadi bakalım. O zaman başlayalım. Uzun sürdü. Aşk ilişkide sihirbaz ve ayna. Bunun ışığı neden bu kadar güzel gelmiyor? Odaklanması yanlışmış. Sihirbaz ve ayna çıkmış enerjilerimizde. Güzel. Bakalım devam edelim açmaya kartlarımızı. İşte buyurun buradan yakın. Güzel güzel. Şimdi aşk kartımız iki tane gelmişti biliyorsunuz. Masumiyet. Ay koşulsuz sevgi. Seni düşünüyor kendi uçmuştu. Benim seçtiğimde cazibeni kullan çıkmış. Hepsini açıklayacağız. Yavaş yavaş. Acelemiz yok aşklarım. Şimdi o kadar uyumlu geldi ki gerçekten. Anlatsam inanır mısınız? <laughs> Dinleyin bakalım o zaman. <laughs> Şimdi sihirbaz ve ayna kartımız enerji olarak şunu demek istiyor bize. İkiz alev, çift ruh, çift ruh, <laughs> çift ruh ve ruh ikizi yolculuğunda olduğunuzu gösteriyor bebişlerim ve bu konuda birazcık ilerleyeceğinizi bu ay içinde görüyorum. Kendinizi duygusal bir boşlukta hissedebilirsiniz. Biraz geçmişe takılı kaldığınızı zannedebilirsiniz. Hallettiğiniz bazı problemler tekrar karşınıza çıkabilir. Aslında halletmemiş olabilirsiniz. Aşk ilişki konusundaki sorunlarınızı hallettiğinizi zannedebilirsiniz ama geçmişten problemler karşınıza çıkmaya devam edebilir. Aynı zamanda Hala biraz daha zaman dediğiniz bir dönem olacak Ocak 2021 aşk konusunda. Henüz zamanı değil. Belki de ilahi zamanlamayı gerçekten biliyor ve bekliyorsunuz. Yani ne zaman olduğunu tabii ki bilemeyiz biz ilahi zamanlamanın ama o planın içindeyim. Ben o plana güveniyorum. O plan beni nasıl ilerlerse, ne yönde ilerletirse ben o yönde ilerlemeyi kabul ediyorum diyorsunuz. Bu tarz bir aşamaya geçmişsiniz. Bu çok güzel bir şey. Genelde mantık çalıştıran aslan insanları için bu gerçekten çok güzel ve çok önemli bir yükseliş. Aziz kartımız da sihirbaz ve ayna kartını zaten destekliyor burada. Eğer aslan erkeğiyseniz evlenmeye ya da ciddi bir ilişkiye başlamaya hazır olabilirsiniz. Bunu da düşünüyor olabilirsiniz Ocak 2021'de. Evet, bulunduğunuz duygusal boşluk aslında ruhsal büyümenizde ve o ilahi plana kendinizi teslim etmenizle başlıyor. Yoksa başka bir sorun yok ama aşk konusunda birazcık daha bekleyeceğiniz enerjilerdesiniz Ocak ayında. Yeni bir şeylere başlayacağınızı pek düşünmüyorum. Çünkü geçmişten gelen problemleriniz tekrar karşınıza, önünüze gelecek ve onlarla uğraşmak durumunda kalabilirsiniz birazcık. Ki neden? Yeni durumlara kendinizi daha rahat açabilmeniz için bu eski halletmediğiniz sorunlar su yüzüne çıkıyor, karşınıza çıkıyor bir şekilde. Seni düşünüyor ve cazibeni kullan demiş aşk kartlarımız. Sevgi ve güzellik yaşamına doğru akıyor. Telefonda, mesajlarla, beklenmedik detaylarla küçük sürprizler yakında seninle olacak. Senden ilgi de bekliyor aşkın. Evren ve ışık seni destekleyecek. Aşkta mutluluk zamanı. Bu fırtlayıp düşen kartımızdı. Benim seçtiğimde cazibeni kullan. İlk içinize doğan doğrudur. Ön yargılarınıza güvenin. Duyguları yüceltin. Seksi oldukça daha çok seksiliği çekeceksiniz. Gerçek aşk detaylarda gizlidir. Hemen umutsuz olmayın. Gerektiğinde hayır demeyi bilmek gerekir. Sadece kendiniz olun. Aşk doğallığı sever ve masumiyeti. Bakın melek kartınızda masumiyet çıkmış. Melek mesajımız ne demek istiyor acaba? Sevgili insan, Tanrı'nın kusursuz eserini kimse değiştiremeyeceğinden gerçekte herkes suçsuzdur. Yükünü hafifletebilmemiz için ağır duygularını bize ver. Sevgi dolu bakışını gizleyebilecek her suçu, öfkeyi ve suçlamayı bize ver. Bir kez daha yüreğinde huzurun keyfini sür. Gerçekten ruhsal olarak büyüme yaşıyorsunuz bu ay ya. Mükemmel. Gerçekten çok güzel. Hiç öyle sorun olarak görmeyin. Bence bunlar sizin için gerekli ve güzel şeyler Aslan Burcu arkadaşlarım. Peki eğitim durumunuzda topluluk. <laughs> Hadi bakalım. Aa, mahkemede çıkmış.
Birazcık karışık ama tamam, sona doğru okey. Peki melek kartımızda okyanus. Ay, zihninizi birazcık rahatlatmanız gerektiğini söylüyor. Eğitim durumunuzu birazcık daha başka insanlara, başka enerjilere bağlıyor olabilirsiniz. Yani bu konuda biraz başkalarına bağlı ve bağımlı olabilirsiniz bebişlerim. Aynı zamanda eğitimle alakalı kutlayacağınız bir zaferiniz, belki bu sene mezuniyetiniz, belki uzamıştı okulunuz, mezun olacaksınız ya da güzel bir kursu, küçük bir eğitimi bitirdiniz. Bununla ilgili güzel bir kutlamanız var. Ayrıca yeni yeni şeyler içinde, yeni eğitimler içinde, eğitimle alakalı yeni kararlar içinde, düşünceler içinde oluyorsunuz. Yani bu bitmesi tamamen eğitim hayatınızın bitmesi gibi olmuyor. Aslında yeni atılımlar da yapmak istiyorsunuz. Ve aslında bir yandan başaramayacak gibi duruyorsunuz. Yani öyle düşünüyorsunuz içinizden. Tamam, ben bu noktaya kadar gelebildim ama bundan sonrasında nasıl devam edeceğim bilmiyorum diyorsunuz. Ama size evrenden ilahi bir destek geliyor ve bu konuda net kararlı oluyorsunuz. Yani ya yapacaksınız ya yapacaksınız. Başarısız olacağınızı düşündüğünüz her şeyin üstesinden geliyorsunuz. Eğitim hayatınızda size başarısızlık, yük, fazla sorumluluk gibi gelen her şeyin üstesinden geliyorsunuz Aslan Burcu arkadaşlarım. Ama bu dönemde işte birazcık stresiniz olabilir. O yüzden okyanus kartımız çıkmış. Ne demek ister biliyor musunuz? Hemen okuyalım. Lacivert deniz ruhuna sesleniyor, seni iyileştiriyor ve yatıştırıyor. Onun şifalı rahmine daldığını hayal etme eylemi bile arzu edilen etkiler yaratır. Daha da iyisi bedenen okyanus kıyısında vakit geçir. Okyanusumuz olmadığı için biz de ne yapıyoruz? Açıyoruz okyanus sesini. Oh, misler gibi açıyoruz. Streslerimizden arınıyoruz. Bir güzel uyuyoruz. Onun gücünün ve güzelliğinin bütün kaygı ve üzüntüleri alıp götürmesine izin ver. Ya bu stresimizden de bu şekilde bizi rahatlatan müzikler dinleyerek, meditasyonlar yaparak, uyumadan önce belki işte okyanus sesi, yağmur sesi gibi güzel arındırıcı sesler dinleyip rahatlayıp uykuya dalabiliriz. Stresten birazcık olsun arınabiliriz. <coughs> Affedersiniz bebişlerim. Aa! <laughs> Ay niye böyle çıktı? <laughs> Kariyer kartlarınızda, iş ve kariyer kartlarınızda denge meleği ve kalp tutan erkek çıkmış ya. Aslan kadınları ne oluyor? <laughs> Aslan erkekleri de demek ki yani. Dur bakalım. Aa, kız yanında da Azize çıktı, görüyor musun? Olaya gel. Zafer. Sanki aşk açılımı yapıyoruz burada. İyi ki bir kariyer <laughs> açılımı yaptık. Ha, dur bakalım. Temizlik ve arınma. Kötü enerjili ya da düşük enerjili insanlarla muhatap olabilirsiniz iş ve kariyer hayatınızda. Aslında belki de bu işte kalp tutan erkek şundan dolayı çıkmış olabilir.
Oo, biraz sıkıntı. İş konusunda size güzel şeyler vaat ederek, ay bak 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 görüyor musun? Bu iyi bir enerji olarak çıkmadı burada. Yani gerçekten iyi çıkmadı. İş ve kariyer durumunuzda, para durumunuzda size aslında sizden hoşlanıyormuş gibi, sizi seviyormuş gibi size yaklaşan bir erkek varsa etrafınızda aman dikkat. Size hayatının aşkı gibi, hayatının kadını gibi davranabilir. Belki de sizinle ciddi bir yola gireceğini göstererek sizin maddi konularda sıkıntılar yaşamanıza sebebiyet verebilir bu kişi. Sizi belki de kullanabilir bebişlerim. Aman çok dikkat edin yani. Sizi çıkar ilişkisi yaşayabilir sizinle yani. Çok dikkat edin. Yani şu kılıçlar sırtınıza saplanmadan önce o kişiyi bulun ve hayatınızdan siz çıkarın onu. Tamam mı? Yani iş ve kariyer durumunda böyle bir şey var. Ya da bir seçeneği daha var tabii. Birkaç seçeneği var. Birazcık kısaca bahsedeyim size. Çok uzun olmasın videomuz ama. Ha, ezan okunuyor. Birazcık bekleyelim. Ben videoyu durduruyorum bebişlerim. Evet bebişlerim, geri döndük. Şöyle bir aslan erkeğiyseniz de duygularıyla, yani sizin duygularınızı kullanarak sizden faydalanmak isteyen bir kadın, belki de evli bir kadın da olabilir, bu evlenmiş ayrılmış bir kadın da olabilir, belki evlenmeyi düşündüğünüz bir kadın da olabilir. Size mutluluğu bir şeyi ucundan gösterip sonra sizi kötü durumlara sevk edebilecek bir kadın bu. Bir yılan. Buna dikkat edin. Aynı zamanda yine kadınsanız ya da erkekseniz, aslan kadını ya da aslan erkeğiyseniz de şöyle bir şey olabilir. İş çevrenizde bir kadın, evli bir kadın, sizden yaşça büyük bir kadın sizin önünüze taş koyabilir bebişlerim. Size yardım ediyormuş gibi gösterip aslında sizi büyük mücadelelerin ve yani <laughs> aslında burada zafer olarak gösterdiği şey bir zafer var ama aslında o zafer zafer değil, yalancı bir zafer, geçici bir zafer bu. Sizi aslında yoksunluğa, kötülüğe, sıkıntıya düşürecek bir küçük bir zafer bu. Size ucundan böyle verecekler fakat öyle olmayacak işin aslı. Temizlik ve arınma dediği de işte bu insanları hayatında bul, tespit et ve çıkart demek istiyor meleklerimiz. Mesajı biraz uzunmuş, bakalım ne demek istiyor, dinleyelim. Büyük saygı ve sevgiyle değerli ve duyarlı bedenini arındırmak istiyoruz. Bedenini ve hayatına bak. Sadece beden değildir temizlik ve arınma, biliyorsunuz. İsteğin üzerine stresle baş etmek için yaşamı olumlayıcı yollar geliştirmeye yardım etmenin yanı sıra eski yöntemlerini bırakmanın üzüntüsünü de hafifleteceğiz. Tasalarını, dertlerini ve endişelerini bize ver ve yeniden arınmış bedeninin zarif güzelliğini hisset. Bedeninizi de ruhunuzu da bu insanlardan arındırın, temizleyin bebişlerim. Olur mu? Çok dikkat edin. Oh, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sabahtan beri konuşuyorum bilirsiniz ki. O yüzden artık yavaş yavaş dilim de sürçmeye başlıyor. Kusura bakmayın artık. <laughs> Dediğim gibi beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Sizleri çok öpüyorum bebişlerim. Görüşürüz.